Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler PKX'deki yöneticilerin sizlerle onların dedikodularını ve şeylerini öğrenmeye çalışacağız. Yani onların sırlarını öğrenmeye çalışıyoruz. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Geçelim. Geçtik arkadaşlar. Ama ilk önce şunları benim toplamam lazım. Arkadaşlar, duyduğuma göre tavşan mutluymuş. Öyle şeyler diyorlar. Ben de toplarken size bir anlatayım bildiklerimi. Ve Gossip Girl PKX'de yazısının arkasında diyorlar. Bunların hepsine bakacağız. Flickr'da aydaymış. Ayda mı olabilir? Bilmiyorum ama ayda. Ama zaten bir güncellemede de ayda olmuştu değil mi arkadaşlar? Bir güncellemede de aydaydı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman Nimda ile başlayalım. Ayar adminle başlayalım. PKX'deki Uğur Böceği etkinliklerine hoş geldin. Şu anda oldukça karmaşık bir süreçten geçiyoruz. Bilimci kayboldu, yakınlarda onu aradık ama hiçbir şey bulamadık. Diyor ki bilim insanı kaybolmuş. Bilimciyi kaybetmenin üstünde bir de aramızdan döndüğümüzde tavuğu da kaybettiğimizi fark ettik. Tavuğu beni kurtardığı için teşekkür bile edemedim. Bu kayboluşların arasında ne olacağını Krobek Bag'dan soruşturmada bana yardım etmesini isteyeceğim. Yani tavuk kaybetmiş ve tavuktan teşekkür bile edememiş. Jenny'yi bir okuyalım. Jenny. Evet, haydi yapabilirsin. Beşinci seviye çıkmana sadece 10 kilometre kaldı. Haydi babam. Babam. Burada Gossip Girl PKXD yazısının arkasında tavuk görmüş. Sen burada çok mutlusun. Yani böyle bir rezaletlik olamaz. Böyle bir rezaletlik olamaz.
Şunu da bir tüm Hef, ne saçma saçma şeyler var ya. Selam, ben Pizza Guy. Birkaç pizza teslim etmeme yardımcı olabilir misin? Allah Allah. Burada sorun olmuş. Konuyla konuşuyoruz. Bu ne diyor ya? Jenny ve ben. Arkadaşlar şüphelendiğiniz kişileri yorumlara yazın. Ben Jenny ve Pizza Guy'dan şüpheleniyorum. Niye söyleyeyim mi? Çünkü onlar bu konuyla hiç alakası yok. Nathan'lara bakalım. Nathan'la. Her kutuda harika ödülü kazanmak için yeni bir şans. Nathan'dan şüpheleniyorum. Şüphelendiğiniz kişileri yorumlara yazın lütfen. Başka ne kaldı? Bir de tavşan kaldı. Ve şuradaki adam kaldı. Şuna bir okuyalım şunu. Son. Ha? Sonsuz. Arkadaşlar eğer XDRP oynamamı istiyorsanız kanalımız arkadaşlar kanalımız 2270 abone, 2260 abone olmuş. 2270 abonede XDRP oynayacağım. Ben sözümde durarım. Durarım. Buradakini bir okuyalım. Burayı bir okuyalım. Parlak albüm çıktı, inanamıyorum. Çok inandım gerçekten. PKX'de en yeni çıkartma kitabını gördün mü? Muhteşem olmuş. Brezilya'daki bütün gazete bayilerinden var. Benimle çıkartma değiş tokuş etmek istiyorsan var mı? Glitch'in çıkartmam olmasını çok istiyor. Ben bundan da şüpheleniyorum. Çünkü Glitch'in çıkartmasını olmasını istiyor. Lena'yı okuyalım. Lena. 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 Ağzım damağım kurudu ya. Merhaba, ben Lena. Güçlü meyve sularını yapmak için bu dünyada meyveleri kullanıyoruz. Birkaç meyve toplamama yardım edebilir misin? Bak bu da yok arada. Lena'dan da şüpheleniyorum. Bunda bir şey yok. Bu ne ya? Ben bundaki hiç eşyaları görmedim. Ha, çok çok. Aa, tavşan mutlu arkadaşlar. Az önce üzgündü. Neye bakıyor tavşan?
PKX'de yazısının oraya bakıyor. Ve mutlu. Ve robot ve PKX'de yazısının oraya bakıyor. Hemen robotun yanına gidiyorum. Aracımla gideyim. Oh, Gossip Girl. Merhaba. Hemen okuyalım. Dedikodu medikodu yapmam. Ben oturup burada saklanacağım. Ben de ortalıktan kaybolmak istemiyorum. Dedik Gossip Girl çok akıllı buradalar. Şimdi şey diyorum güneşe. Ama arkadaşlar bunu ayda olduklarını söylüyorlar. Güneşte olmadıklarını söylüyorlar. Ben de burada güneş yapmayı bekliyorum. O yüzden başka birinin dünyasına ışınlanıyorum. Harry Potter. Bir tane kişi arkadaşlık istekten silmek lazım. Değil mi arkadaşlar? Silmek lazım. Harry Potter. Ay benim şu an yüzümü görmek istiyorum. Benim yüzüme değil. Aa, aa. Gitsin Melisa, sil. Sil, Lena, sil. Sil, Venüs, sil. Sil, Jaina, sil. Sil. Sil, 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 sil. Gaga'yı da sil. Gaga kimse hiç bilmiyorum adını böyle. Ben onu arkadaşları kabul etmemiştim. Lena mı, Gaga mı, bir şey mi, ne ya? Hiç de sevmedim. Tamam, alabilirim artık o kişiyi. O kişiyi artık. Harry Potter dünyamıza geldi. Ziyarete gittim. Tamam, şimdi çıkalım buradan en iyisi biz. Bye bye Harry Potter. Bizim şansımız. Hemen güneşe gidiyorum. Aya gidiyorum. Arkadaşlar bir de akşam olunca tavşan ağlıyor diyorlar.
Ne? Bunlar plan mı kurmuş? Diğer güncellemede ne olacak? Oo, ben diğer güncellemeyi güncellemeyeceğim. Şimdi karlı güncelleme. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum. Keşke güneşten atlamasaydım ya. Kapak fotoğrafı verirdim. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum almayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bekleyin saniye. Benim buradan güvenlik kulesine tıklayalım. Yanlış bir yere girdim. Çık, çık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kapatmadan önce bir kapak fotoğrafı vermem. Kapak fotoğrafı güneşe gitmem lazım. Aya gitmem lazım. Aysız kapak fotoğrafı olmaz. Gidiyoruz. Geldik. Geldik geldik. Evet, geldik komşular. Bu arada arkadaşlar. Pozlar. Şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Good morning. Goodbye.